Başkanlarımız, kıymetli misafirler.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenenleriniz ve öğretenleriniz buyurduğu hadisi şeriften anladığımız kadarıyla biz en hayırlı işin yapılacağı bir binanın temelini atıyoruz. Bizim medeniyetimiz ilim medeniyeti, irfan medeniyeti, Kur'an medeniyeti. Medeniyetimizin temelini Kur'an-ı Kerim oluşturuyor. İşte burada yapılacak ilim merkezinde, irfan merkezinde, Kur'an kursunda yavrularımız, gençlerimiz Kur'an-ı Kerim'in nuruyla hem kendi kalplerini, gönüllerini nurlandıracaklar, hem de etraflarını aydınlatacaklar. Kur'an'ın bulunduğu yerde aydınlık olur. Nasıl ki şu güneş bizi aydınlatıyor, şu güneş bütün kainatı, dünyayı nasıl aydınlatıyorsa, yeryüzünü aydınlatan kitap da Kur'an-ı Kerim'dir. Camilerimizde, yaz Kur'an kurslarımızda, hafta sonu Kur'an kurslarımızda, 4-6 yaş Kur'an kurslarımızda her yaştan insana hizmet etmeye gayret ediyoruz. Din gönüllülüğü son nefese kadar devam eder. Biz diyoruz ki emekli olan görevlilerimize imamın emeklisi olmaz, müezzinin emeklisi olmaz, vaizin, müftünün emeklisi olmaz. Son nefesine kadar hocalığı devam eder. Hepimizin ortak ismi hocalıktır. Hocaların görevi son nefesine kadar devam eder. O yüzden ilimizde görev yapan yüzlerce hocamız inşallah birlik, beraberlik içerisinde. Nerede bir hizmet varsa oraya koşuyorlar, koşmaya devam edecekler inşallah. Beldede, köyde de, mezrada, ülkemizin her yerinde. Diyoruz ki biz vatandaşımızın her anında yanındayız. Doğumundan vefatına, hatta vefatından sonra da hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu Kur'an kursumuzun hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını, günlerin efendisi olan bu cuma gününde Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinize en kalbi saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum.
Kıymetli kardeşlerim, İnşallah şimdi Üsküp Kur'an kursumuzun temelini atmak için butonlara basacağız. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. İnşallah en kısa zamanda tamamlamayı nasip eylesin diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.